Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ekipleri Sevgiyle Büyütüyoruz projesiyle çocuklara yuva olan aileleri ziyaret ediyor. Bu ailelerden biri de Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan Cinkara çifti oldu.
Kalplerini sevgiyle açtılar. Bir çocuğun hayatını değiştirdiler. Ona hem umut hem yuva oldular.
Ailemi çok seviyorum. İyi ki beni almışlar.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan Ahmet ve Zahide Cinkara çifti koruyucu aile oldukları Esengül'ü şefkatle büyüttü. Ona aile oldu.
Çocuğumuz olduğu için çok mutluyuz. Esengül'ü aldığımız için, bir aile ortamında büyüttüğümüz için çok mutluyuz.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ekipleri Sevgiyle Büyütüyoruz projesi kapsamında Cinkara ailesini ziyaret etti. 13 yıldır Cinkara çiftiyle yaşayan Esengül'e doğum günü sürprizi yaptılar.
İyi ki doğdun Esengül.
Kendisini doğum gününde hem kutlamak hem de bir ailemizi ziyaret etmek için yanına geldik. Güzel bir faaliyet oldu bizim için de, ailemiz için de.
Doğum günün kutlu olsun Esengül.
Sevgi, şefkat ve aile ortamı küçük kızın hayatını değiştirdi.
Esengül kızımızı aile şefkati, aile ortamı, arkadaş konu komşu ortamında Esengül %90 engellini baktım azalıyor. %20'lere kadar indi.
Lise eğitimini özel eğitim okulunda tamamlayan Esengül, engelliler için açılan sınavı kazanarak devlet memuru oldu. Şimdi ailesinin yanında mutlu bir yaşam sürüyor.
Ticaret